Değerli katılımcılar, şimdiye kadar özetlediğim ve tahminlerimizin arka planını ortaya koyan iktisadi görünümün ardından sizlerle orta vadeli tahminlerimizi paylaşacağım. Konuşmamın başında da belirttiğim gibi son dönemde küresel ticarette artan korumacı eğilimler, küresel büyüme görünümü üzerinde aşağı yönlü riskleri artırdı. Bu nedenle tahminlerimizi oluştururken baz aldığımız dış talebe ilişkin varsayımlarımızı belirgin şekilde aşağı yönlü güncelledik. Bu görünümle uyumlu olarak ham petrol ve ithalat fiyatları varsayımlarımızı da iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yılları için aşağı çektik. Gıda fiyatları varsayımımızı ise işlenmemiş gıda enflasyonu kaynaklı olarak iki bin yirmi beş yılı için yukarı yönlü güncelledik. Orta vadeli tahminlerimizi oluştururken enflasyon görünümünde belirgin ve kalıcı bir iyileşme sağlanana kadar para politikasındaki sıkı duruşu sürdüreceğimizi esas aldık. Ayrıca ekonomi politikalarındaki eşgüdümün de artarak devam edeceğini tahminlerimize yansıttık. Bu çerçevede bir önceki rapor dönemiyle aynı şekilde iki bin yirmi beş yıl sonunda enflasyonun yüzde yirmi dört seviyesinde gerçekleşeceğini tahmin ediyoruz. iki bin yirmi altı yıl sonu için yüzde on iki olan enflasyon tahminimizi de koruduk. Enflasyonun iki bin yirmi yedi yılında yüzde sekize geriledikten sonra orta vadede yüzde beş seviyesinde istikrar kazanmasını hedefliyoruz. Yıl sonunun yaklaşması nedeniyle iki bin yirmi beş tahmin aralığının mekanik olarak daralması gerekirdi. Ancak son dönem artan belirsizlikler nedeniyle tahmin aralığımızı yüzde on dokuz ile yirmi dokuz olarak koruduk. Tahmin aralığı iki bin yirmi altı yıl sonu için ise yüzde altı ve on sekize karşılık gelmektedir. iki bin yirmi beş yılındaki tahmin güncellemesinde yukarı ve aşağı yönlü etkiler birbirini dengeledi. Burada öne çıkan unsurlardan biri gıda fiyatları varsayımımızda işlenmemiş gıda kaynaklı yaptığımız artış oldu. Bu değişiklik bir önceki tahminimizi sıfır virgül beş puan yukarı çekti. Çıktı açığının son dönemde öngörülerimizin üzerinde seyretmesine rağmen yaptığımız sıkılaşma sayesinde bu sapmanın net etkisi sıfır virgül üç puan ile sınırlı kaldı. Petrol ve ithalat fiyatları varsayımındaki düşüşe karşın sepet kur gelişmeleri kaynaklı olarak Türk lirası cinsi ithalat fiyatı varsayımındaki güncelleme ise enflasyon tahminini sıfır virgül bir puan yükseltti. Başlangıç koşulları ve ana eğilimde enflasyon tahminini sıfır virgül bir puan yukarı yönlü etkiledi. Öte yandan sağlık muayene katılım paylarında Şubat ayında yapılan indirimin etkisiyle yönetilen ve yönlendirilen fiyatlardan kaynaklanan bir puanlık bir aşağı yönlü güncelleme oldu. Bir kez daha vurgulamak isterim ki son dönemde uyguladığımız politikalarla enflasyon görünümünde ciddi bir bozulma yaşanmasının önüne geçtik. Revizyona konu olan tüm gelişmeleri ve unsurları izlemeye devam edeceğiz.